Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. <laughs> Bu videoda arkadaşım var yanımda ve dört tane yeni geko aldık. Bunları size bir göstereyim. Arkadaşım da hobiyi ikna ettim. O da Crested Gecko beslemeye başlayacak. Yakından göstereyim. Böyle dört tane yavru aldık. Ve şimdi beraber bir besleme yapacağız. Hobiye alışsın. <laughs> Biraz utangaç kameranın önünde. Tamam arkadaşlar, şimdi videoda yalnızım, arkadaşım yok. Size kısa arkadaşım gittikten sonra bir e, Crested Gecko'ları daha yakından göstermek istiyordum. Biliyorsunuz bu kanalda Crested Gecko besledik ve baktık ve daha hala bakıyoruz. Şu an yanımda mesela bizim beraber yaptığımız bir Crested Gecko teraryumu var. Böyle yakından bir görebilirsiniz. Çok efsane bir Crested Gecko teraryumu yaptık ve burada çok mutlular. Crested Gecko'larımız çok sağlıklı ve çok iyi büyüyorlar burada. Çok iyi bakıyoruz. Yani yemlerini, nemlerini ve e, hava durumunu çok iyi ayarladık. Şimdi yavrularımız var. Bir yandan da ben size bir yavruları anlatmak istiyorum. Bunlar da şimdi siz de mesela Crested Gecko bakmak istiyorsanız, yok ben yavru alacağım. Mesela bunları biraz daha büyük aldık. Bunları yavru olarak aldık. Şimdi farkları var mı? Yoksa bakımları direkt aynı mı? Onlar da yani ben bebek gecko alsam böyle büyük bir şey içine mi tutacağız? Yok, ben size göstereyim. Yani yavrular için kısa göstermek için böyle bir teraryum demeyeyim, böyle bir plastik kutu bence idealdir. Bunun içinde çok iyi bakabilirsiniz yavrulara. Böyle kıyas olarak böyle bir göstereyim. Buradan hava alması için bir yer yaptık. Küçük bir yer. Aslında en iyi, yani en iyi olan sirkülasyonu olması için aşağıda da bir delik yapmak lazım. Onu da beraber yapabiliriz aslında. Ama size kısa göstermek için böyle bir e, alan bunlar için yeterlidir. Alanı seçerken yüksek bir teraryum olsun. Mesela şu anlık biz buna koyduk dün akşam. Bunu çekmedim. Böyle biraz tahta, bir saklanma alanı, kahve bardağıyla falan yani bir şeyler denedik orada. Ama yani siz kendiniz yapmak istiyorsanız böyle plastik kutularda bunlara dikkat edin. Yani şunu kolay yönünü anlatıyorum. Böyle büyük teraryumda tutmak istemiyorsanız. Plastik kutularda delik yaparsanız hava alması için ve çok abartılı delik yapmayın, nemini kaybetmesin. Ama böyle bir yüksek kutu oldu mu tam ideal olacaktır yani bunlar için. Kısa bir farklarını göstereyim. Bu bebek gekolar. Dur bir bakayım. Yüksekte bir tane var mı kaçabilecek? Evet, kapakta bile duruyorlar. O yüzden dikkat ederek açıyorum bir. Hop. Havada kaldılar. Bir tanesi zıpladı. Süper. Hepsi şimdi içinde kaldı.
Böyle bir tanesi burada, bir tanesi burada. Birazdan size daha yakından büyüğünü ve küçüğünü de gösteririm. Ama küçüklerde dikkat etmeniz gereken, ilk ilk doğduklarında direkt canlı yem yemiyor çoğu. Yani biraz dikkat etmeniz lazım. Ya çok küçük küçük çekirgeler, mikro çekirgeleri verebilirsiniz. Ya da direkt e, bebek mamasını ezerek böyle, yani zaten ezilmiş oluyor. Yani bebek maması verebilirsiniz ya da böyle muz, onu ezmeniz lazım. Muz ver, verirseniz böyle bir karışım yapabiliyorsunuz. Onlar için çok iyi vitamin verir onlara. Öyle bir bakım gerek duyuyorsunuz onlarda. Ama bunlara çok çok daha, yani bunlar daha çok eline alınmadığı için, mesela bu aldığımız kişi çok, yani aslında hiç eline almadığı için bunlar çok çok daha şey olacaktır, hiperaktif olacaktır. Bunlar mesela strese alışkın, strese alışkın demeyelim ama insan eline ve insanın hareketlerine alışkın olduğu için, yani sürüngenler asla alışmaz ama bunlar daha çok uyum sağlıyor diyebiliriz. Yani o yüzden bu çocuk çocuklara diyorum, bu yavrulara dikkat edin, küçük crested gecko'lara. Çok hızlılar ve çok e, agresif değil ama böyle çok savunma şeylerinde. Yani bir tutmak istiyorsunuz, bir zıplar, devam zıplar, durmaz. Bir koltuğun arkasına, bir dolabın arkasına girdi mi? Mesela dün burada düştü aşağı, koltuğun tam altına giriyordu. Zor tuttuk. Gerçekten zor. Bak ben size bunu test olarak göstereceğim. Bir buradan bir tane alalım. Burada tabii biraz daha zor. Abartılı saklama alanları yaptık. Ve bir tane de bundan alalım. Bak burada mesela bir tanesi hazır bekliyor. Bunu bir almaya çalışayım. Hop. Hep öyle deyince de çok kolay oluyor ya. Aha dur. E bak elimde kalmaz mesela. Zaten videoda bir şey göstermek istedim mi olmuyor. Ama böyle bir, ya biraz daha şey böyle. Bizim çocuklardaki gibi yani. Çocuklarda derken yani ergenliğe girince şey oluyorsun ya, biraz zıt oluyorsun. Söz tutmuyorsun. Bunlar da biraz böyle bak şimdi. Böyle hiç sakin durmuyor. Hop. Yani gördünüz mü? Hiçbir dakika bile tutamadım bunu sakin. Ya as doğru düzgün konuşamıyorum bile artık bak. Başladılar ya bunlar, şimdi hepsi çıkmıyor. Böyle sakin içinde kalmıyorlar. <laughs> Elimi böyle tutayım. Böyle videoya devam yapabiliriz. Yani böyle elinizi bir alan olarak önünde koyduğunuzu ısırmazlar, korkmayın. Böyle kapatabilirsiniz. Yani böyle tüm eli nasıl yesinler çünkü. Hiçbir şey olmaz. Zaten crested gecko'lar ısırdı mı hiçbir şey olmaz. Yani çok acımaz bile, hiç acımaz. Acırsa en fazla çok az acır. Ama bunları kısa bir gösterdim. Bunlara şimdi bakım olarak böyle aynı teraryum yapacağız. Size yakından bir göstereyim.
Yani bakım olarak göstermek göstereyim bir. Çok klasik bir şey yaptık. Bunu biliyorsunuz zaten, bunu her hayvan için kullandık galiba. Yani bu böyle boş küçük bir kutu. Hep lazım olan bir kutu yani. Öbür teraryumlar gibi değil. Hep bu lazım oluyor. Bir şey kullanırken, bir küçük hayvan alırken, temizlik yaparken, te-, karantinaya koyarken hayvanları hep böyle kullanıyoruz. Ve şimdi böyle yavaşça açayım. Kaçmadan bunlar yine. Burada görüyorsunuz. Böyle bir kısa anlatayım. Şimdi kedimiz de geldi. İnşallah zıplamazlar. Böyle canlı yemlerini koyduk. Buraya tahta koyduk. Yani tahta dediğim bunu tahta böyle ezilmiş bir şekilde. Bunları çoğu kişi teraryumlarda kullanıyor. Buraya da koydum mesela. Böyle çok iyi tırmanabiliyorlar bunlar. Bunlardan teraryumlardan arkadaki duvarları da yapıyor çoğu kişi. <laughs> Yani bir de burada böyle kahve, cappuccino bardağı gibi bir şey koyduk. Ama şimdi yani dur bir de aşağı altını göstereyim. Böyle de aşağı tarafı var. Çok büyük abartılı bir şey değil ama küçük böyle bir sistem yaptık. Bunlar da böyle bir yerde kalsın. Şimdi ama kıyas olarak büyüklerin tabii yerleri daha güzel. Onları bir elime alayım, bir göstereyim farklarını. Şimdi de büyüklerden bir tane alalım. Bakalım fark olarak ne kadar zor oluyor. Aslında ben yaptım da çok saçma bir şey yani. Aslında her hayvandan hayvana değişiyor böyle bir şey. Yani niye küçüklerinde daha zor, daha kolay diye bir tartışma yapıyorsam bilmiyorum. Ama genel manada bir daha zor oluyor diyebiliriz yani. Yani çoğu sürüngen hayvanda öyle. Ama şimdi bizimkiler nerede? Biri bu aşağıda, biri burada. Büyüğü. Arkadaşlar bakar mısınız nasıl saklanmış bizim gecko? Yani ben sağ sol komple karıştırdım bulmak için. Rengi uygun olduğu için dur fokus yap. Ta bu aşağıya saklanmış yani tam kafasını yeni çıkardı oradan. Yani ağacın altına bir giriş şekli var. Bak bu mesafeden baktığınız zaman hiçbir şey gözükmüyor. Gerçekten çok iyi saklanabiliyorlar yani. Buradan baksanız üç tane gecko olduğunu göremiyorsunuz değil mi? Yani hayvanlar gerçekten doğalara o kadar uyum sağlayabiliyor. Tamam arkadaşlar. Böyle bir tanesini aldık. Böyle bir oturayım. Bakın arkadaşlar, bak bu gecko'yu aldık mesela. Çok çok sağlam duruyor. Yani çok abartılı sallayıp ani bir hareket yapmadığınız sürece gekomuz sağlam oturacaktır burada. Baksanıza böyle burada durmuş izliyor şu an manzarayı. Biraz daha ele alışkın şey değil yani. Korkmuyor. Bakın böyle yürüyor. Yani zıplamaya gerek duymuyor. Ve bu gecko renk olarak bakarsanız yani çok çok daha güzel. Kuyruğu böyle tam süper şeyde bir durumda. Crest gecko'ların mesela kuyruğu büyümüyor bir çıktığında. Büyüğünü çıkaramadım. O manyak bir yere saklanmış. O yüzden şimdilik böyle bir bakın arkadaşlar sadece.
Farka baksanıza arkadaşlar. Böyle bir aldım. Bir yakından görün arkadaşlar. Yani bu videonun e, izleyenler için çok bir abartılı bir anlamı yok yani. Sadece size yeni gekoları tanıtmak istiyorum. Burada dört tane yavru geko aldık. Bir tanesini, şimdi bir tane daha video gelecek bundan sonra. Bir tanesini küçük kardeşime on yaşına girdi. Doğum günü hediyesi olarak vereceğim. Buna da böyle küçük bir teraryum hazırlayacağız o videoda. Ona böyle bir hediye yapacağız. Ama bunları bir tanıtmak istemiştim. Kanalımıza gelen yeni gekolar. Bunlar biraz daha kara. Bunlar daha açık renk. Fark olarak göstermek istediğim buradakiler çok çok daha ele alışkan olmadığı için daha aktif ve daha e, hareketliler. Ve bu mesela çok çok daha sakin. Büyüyle göstermek istiyordum ama büyüğünü bulamadım maalesef. Ama şimdi morflarına bakacaksak yani bunların bayağı bir fiyat farkı oluyor morflarda. Mesela buna baktınız mı yani? Bu çok çok daha klasik bir morf olduğu için bu Crested Gecko'muz böyle güzel yakından çekiyorum. Bunlar çok çok pahalı olmuyor. Bunlar daha sade. Böyle renklere doğru gittiniz mi daha da pahalı olmaya başlıyor. Bunları şimdi bir yine elimize alalım. Ötekilerini de aynı gördünüz ne kadar manyak manyak zıplıyorlar. O bu şey komple şey sallanıyor. <clears throat> Hadi abicim. Bak bunlar vallahi zıplayacak gibi. Bunlar direkt zıplamıyor ama daha elime aldığım zaman ilk bir şey yapıyorlar. Sağa sola bakınıyorlar. Direkt kaçmıyorlar. Direkt şey bir korku reaksiyonu yok. Değil mi aslan? Kedimizden de reaksiyon yok. Ama bunları bir geri koyalım. Çok strese girdiler. Bu Allah'a şükür evini biliyor. Hep önüne koydum mu kendiliğinden evine zıplıyor. Hadi. Hop. Bak. Zıpladı oraya. Şimdi arkadaşlarıyla saklanır orada. Ya da kardeşleriyle. Ama videoluk bu kadardı arkadaşlar. Sadece kısa bir göstermek istemiştim bizim kanala gelen yeni dört tane Crested Gecko bebeklerimizi. Bunların iki tanesini dünkü gördüğünüz arkadaşa hediye ettim. Onları sonra bu ona vereceğim. O da öğreniyor bu gecko'ya nasıl bakılacağını. Onun teraryumlarını hazırlayacağız. Ama ilk olarak öteki videoda göreceksiniz. Bunları iki tanesinde anlattığım gibi on yaşına giren bir kardeşim var. Ona hediye edeceğim. Bu hobiye başlamış olsun değil diye ama yine de böyle bir sorumluluk olsun diye günlük bakabileceği. Yani tabii burada olduğu için hep bende bir gözüm olacak onda, yani yalnız bırakmayacağım gekoları. Böyle bir küçük kutuda ona hazırlayacağız. Ona bir tane şey vereceğiz, böyle başlangıç paketi gibi bir şey vereceğiz. Böyle bir sorumluluğu olsun, her gün bunlara su versin, bunlara yemeklerini versin, bakımlarını yapsın. Ben de ona destek olarak böyle bir küçük çocuklara, yani kedi köpek olmasa bile bir yönden böyle bir sorumluluk, bir şey öğretmek için bunu bir göster gösterip anlatmak istemiştim. Ama bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok konuştuk ve yine de cevap vermediğim ya da cevaplayamadığım bir sorunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz bana. Hadi görüşürüz.